Evet arkadaşlar, şimdi de 6. sınıflar için güzel bir soru çözelim. Ondalık gösterimi verilmiş, çözümlenmiş hali verilmiş pardon. Ondalık gösterimini hemen yazalım. 2 tam binde 126 oldu. Peki şimdi tek tek yüzde birler basamağına göre, onda birler basamağına göre ve birler basamağına göre yuvarlayalım. Öncelikle yüzde birler basamağını buluyoruz. Ama yüzde birler basamağının yanındaki basamağa bakıyoruz. 5'ten büyük olduğu için 2 sayısı 3'e yuvarlanıyor arkadaşlar. Peki sayım ne oldu? 2 tam %13 oldu. Şimdi de onda birler basamağına göre yuvarlayacağım. Hemen onda birler basamağını buluyorum. Yanındakine bakıyorum ama 5'ten küçük olduğu için 1 olarak kalmış olacak. Şimdi de birler basamağına göre yuvarlayacağım. Hemen birler basamağına bakıyorum. 2 ama yanındakine bakıyorum. Yani birler basamağının yanındaki sayı benim için önemli. 5'ten küçük. O halde 2 olarak alıyorum. Bu şekilde bitiriyorum. Ekrana yansıyacak görüntüleri soruyor. Birinci olarak 2 tam %13, ikinci olarak 2 tam %10, onda 1, sonuncusu da 2 olacak.